Hakikate acaba tek bir göz açıp kapayış anı kadar böyle şahit olabilir miyiz? Birazcık yakınına yaklaşabilir miyiz kısmındayız aslında. Merhaba, ben Cihan. Üretmenin çeşitli halleriyle ilgileniyorum. Müzik yapıyorum, okuyor, okuyorum, yazıyorum. Biraz tarım yapmaya çalışıyorum. Ve eşimi çok seviyorum.
<laughs> Merhaba, ben Gözde. Ee, ben de üretmenin çeşitli halleriyle ilgileniyorum. Ee, on yılı geçkin bir süre tiyatroyla uğraştım. Tiyatro okudum. Hmm, bir süredir eşimin yazdığı romanın kapağındaki heykeli yapıyorum. Aynı zamanda ciltlemesindeki süreçlerde ona yardımcı oluyorum. Onun dışında beraber müzik yapıyoruz. Bir sürü hayalimiz ve hedefimiz var.
Meslek lisesi çıkışlıyım ben aslında. Daha sonra konservatuara geçtim. on yıllık süre içerisinde elde ettiğim müzik deneyimi ve kişileri tanıma, doğru insanları tanıma deneyimi bana şöyle bir şey gösterdi. Daha fazla artık insana ulaşabiliyordum. Artık sadece boyacının çocuğu, makinacı çocuk değildim. Fındık amelesi, işte hafız çocuk değildim, şeydim. Çıkıp e, insanlarla konuşabiliyordum. Dedim abi neden insan, yani benim romanım o kadar kötü mü, niye bakmıyorlar dedim. O da bir arkadaşım dedi ki bana, hayır bu roman o kadar kötü değil. Mesela yayın evlerine gittin mi? Yayın evlerini darladın mı? O raflardan geri dönüşe bir çare olmanın yolu on on beş yıl evvel de bendeydi. Fakat benim bu tip bir hor görülme, hakir görülmeye ihtiyacım vardı demek ki. Ve bu uyandı. Artık beşer onar kitap yapmaya ve insanlardan sipariş alıp onları kitap ulaştırmaya Fatsa'da başladım. Örneğin bu kitapta yedi gözlü bir canavar var. Ve bu yedi gözlü canavar aslında kitabın kahramanlarından en en ana kahramanlarından biri ve aslında kitabın e, ana fikri. Okurken bir elinizde buradan bu karakterin yüzüne dokunduğu zaman o zaman bence çok daha e, edebiyatın ve sanatın aslında içine girdiği bu e, kabız ve bu kısır döngüden çıkartması için aslında bir tür çıkış kapısı olarak görüyorum bu tür üretme yolunu.
Herkes böyle şey diye yaklaştı. Bununla uğraşılmaz. Ya çünkü bu şey gibi yani evi yapmakta da bununla uğraşılır mı, o taşı çıkarmakla uğraşılır mı demek gibi. Yani evet, çok bir yandan baktığın zaman da aşırı meşakkatli ve uzun bir süreci var. Ama bundan vazgeçmek de çok içimize sinmedi. Çünkü Diğer türlü işi daha mekanik ya da hızlı bir hale getirecekti. Ben yaparım ya dedim. <laughs> Çünkü Cihan da bu tutkala girdim, ben böyle yaptım ama ben bunu böyle yapmak istemiyorum deyince kapağı bana kaldı ve iyi ki de kaldı. Elimdeki kahve aylar evvel bir kitabın e, bu yan kısmına döküldü. Baktık böyle giyotinle gider ya bu dedik. O zamanlar giyotine sokmamıştık ama giyotinle gitti bir kısmı ama yine de kenar kısmında kahveler biraz kaldı. Biz bunu da insanlarla paylaştık. Hani böyle bir kusur oldu falan şeklinde. Bir, bir tane İzmir'den bir okuyucu, ben o kitabı almak istiyorum, lütfen o kitabı bana ayırın. Ben işte maaşım yatınca alacağım, bir, so- bir ay sonra alacağım falan deyip o kahveli kitabı ayırdı kendine. Ve bayağı onu aldı yani. Çünkü orada onu yaratan kişinin bir izi var ve o ona da kıymet veriyor belli ki.
Kitapta karanfilli sigara içen bir karakter var ve biz, yani insanlar bu kitabı ilk aldıkları zaman en vurucu şey onlarda koku oluyor.
Çünkü temizlerken karanfil yağıyla temizliyoruz.
Çünkü bu, evet, yani bu gözleri ve bu derinin üzerinde kalan tutkal kirlerini karanfil yağıyla temizlediğimiz için ilk aldıkları zaman çok vurucu bir şekilde bir karanfil kokusuyla karşılaşıyorlar ve yıllar sonra bile öyle kokladığınız zaman karanfil kokuyor. Kitabın içerisindeki bazı kanlı vahşetli sahneleri ve bu tarak ebruları kitabın ana kahraman olan yaratığın aslında bazı dokularını temsil ediyor. Yani içerikle çok alakalı olmasını istedik.
Bu sektörelleşmiş her şeyde aslında aynı sıkıntı var. Yani Cihan'ın kitap için yayın evleriyle yaşadığı şeyi ben de e, tiyatroda ya da audition vermek için gittiğim bir yerde o kadar çok sık yaşıyordum ki yani orada çünkü işin kendisi ya da kişinin yaratım gücünden ziyade çok başka dinamikler devreye giriyor ve orada gördüğüm şeyle uyumlanamamak ya da yaratmak istediğim hayalimdeki şeyin aslında içinde bulunduğum topluluklardaki şey olmaması beni çok fazla işe girip hayır ben buraya ait değilim, hayır ben burada var olamıyorum deyip hatta kuruma girip oradan istifa edip sonra başka özel tiyatrolarda başka ekiplerle üretmeyi deneyip ama ama totalde yok. Hani çünkü öyle bir sahicilik arayışı içinde olunca kendi yarattığın dünya ya da içinde bulunduğun e, Süreç de seni tatmin etmiyorsa o zaman şöyle bir yere, ya işte o mütenasız noktaya böyle böyle e, geçiyoruz galiba.
Üzeri fındık ekili bir Karadeniz, Karadeniz değil yani o aklınızdaki Karadeniz'i öleli biteli çok oldu. Çünkü hatırlıyorum eskiden bu buralar e, fındıklık değildi. Gürgen, meşe, böyle çok büyük kestane ormanları vardı inanılmaz bir şekilde. Yani evi buraya yapma motivasyonumuz aslında kitabı kendi yapma motivasyonuyla hemen hemen aynı yerden çıkıyor. Ee, ve kitabı yaparken kalabalıktan kaçma motivasyonumuz da aynı. Ev burası yola iki yüz üç yüz metre uzaklıkta bir tepe. Ne kitabı yaparken mücellit ustasıyız, ne kitaba ebru yaparken ebrucuyum, profesyonel bir ebrucuyum. Ne de bu duvarı dikerken bir usta gibi davranıyorum.
Terk ettiğimiz o <laughs> medeniyet bizi tamam kendi evimizi de kendimiz yapalım noktasına getirdi. Çünkü kira çok büyük bir hırsızlık bence yani. Hani havayı paraya dönüştürmek, binalar dikip içine tıktığın insanlardan sermaye elde etmek çok ahlaksız bir şey. Ve o ahlaksız şeyi besliyoruz. Özellikle şehirde yaşayarak besliyoruz.
Bunun karşısında duran ve yapamazsıncı tayfa sermayenin kendisine sahip insanlardan daha aslında bu sistemin büyümesini sağlıyor. O öyle yapılmaz diyecekler. Orada dinlememen gerekiyor kimseyi. Gerekirse yanılman gerekiyor. Yanıla, yani bu duvar yıkılacak belki beş kere yıkılacak ama altıncı seferde ben öyle şeyler öğreneceğim ki senin okulda öğrendiğinden çok daha etkili olacak benim öğrendiklerim.
Çocuğun bunun dışında bir yaşantıyı görmesini, şu çimlerde koşturup yuvarlanmasını çok isterim. Bunu da düşünerek o uzaktaki hayali yakına çektik. Üzülerek Cihan'a hiç yardım edemeyip böyle hani bazen ağlayacak gibi oluyorum. Çok yoruluyorsun. Çok ya da şey o kadar riskli ki tepede kaynak yapıyor ve iskele yok. Yani demirlerin üzerine atlayarak falan yapıyor. Ayağı bir kaysa düşse böyle yani büyük bir sakatlık. Sen de bebek yapıyorsun diyor ama ben yine de hani bir türlü yediremiyorum kendime onun bu kadar güç bir şeyin içinde.
Ama bak şimdi şöyle düşün, böyle bir denklem ki sen varsın, ben varım. Bu evi ben yapıyorum, bu evimiz olacak. O bebeği de sen içinde yapıyorsun. O bebek de, yani ikimiz de ortaya bir şey koymuş oluyoruz böylece.
Çocuğun odası şurada olacak. <laughs> Asma kat yapacağız. Üstte de bizim yattığımız oda olacak. Aşağıda hiç bu arada duvar falan gibi, kolon gibi bir bölme olmayacak. Tamamen böyle geniş, derinliği olan bir alan yaratıp burada rahatça üretebilelim diye düşündük. Cihan'ın bana doğum günü hediyesiydi o tarp.
Biraz kısıtlı bir enstrüman ama Teremin'le birlikteliği çok tatlı oldu. Birkaç öyle e, albüm yapmak için e, yarattığımız dört tane falan parça var.
Yaptığım işler Amerika'da, Kanada'da çoğunlukla F M bandında yayın yapan radyolar tarafından çalınmışlığı var. Onlar benim paylaştığım resimlerden, videolardan, yaptığım işi sergilediğim sosyal medya paylaşımlarından bu kitabı çok, bu kitaba ve ilk kitabıma çok büyük ilgi duymuşlardı.
Şimdi kitabı e, İngilizceye çevirme fikri varken yurt dışındaki <coughs> okuyucuya bunun bu şekilde ulaşması çok zor olacağı için e-ticaret e, siteleri üzerinden bunu yapacağız. Burada bu evi yapmaya karar vermek, e, her gün bu kadar uzak bir yoldan sadece evin taşlarını dizmek değil, onun e, harcını yapacak bütün malzemeleri yüklenerek gidip gelmek, bir imkansızlık ve yokluk içinde bir şeyi tecrübe etmek. Yani durduğun yerden sebat etmek değil ama gerçek kılmaya çalıştığın şey için uğraşırken e, o acıyı sahiplenmek ve e, sevmek gerekiyor gibi düşünüyorum. Çünkü ben bunu unuttuğum zaman e, büyük bir boşluğa düşüyorum. Yani Cihan hayal kırıklıklarınızı sevin diyor, ben de acılarınızı <laughs> sevin gibi bir şey e, önerebilirim.
Yaratılışından ötürü tamahkar olduğu için yemesi gerekenden daha fazlasını üretmek sermayenin doğuşuna sebep oldu. Bu kapital güç de ekilebilir alanların sahiplenme yarışını başlattı. Haneler obalara, obalar beyliklere, beylikler imparatorluklara bağlandı. İktidarlar otoriteyi sağlamak için organize şiddet kurumunu geliştirdi ve bunun manevi boyuttaki despotluğunu idare edebilmek için inancı siyasete bulayıp kurumsallaştırdı. Haberi olduğu söylenemezdi ama artık Allah da işin içindeydi.